Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve yumuşacık pişiler hazırlıyorum. Öncelikle yoğurma kabıma sıvı malzemelerimi alarak tarifime başlıyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum ve karıştırıyorum. Bir tur bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra unu ilave etmeye başlayacağım. Tariflerimde kullandığım su bardağı ölçüm klasik iki yüz milimlik su bardağı, çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ölçüsüdür. Yeterince karıştırdıktan sonra unun bir kısmını kabın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamuru önce spatulamla katılaşana kadar karıştıracağım. Daha sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için bildirim sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Hamurumuza unu azar azar ilave edelim. Bir anda fazla un ilavesi yapıp hamuru sertleştirmeyelim. Ben un kabının içerisine tam dört su bardağı kadar un almıştım ve tamamını kullandım. Unlar kalite ve markasına göre değişiklik gösterebileceğinden lütfen sizler de kontrollü kullanın. Hamurumun içerisinden spatulayı çıkardım. Şimdi tekrar un ekleyerek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru hafif ele yapışan pürüzsüz bir hamur olana kadar güzelce yoğuracağım. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı bir şekilde ekliyorum. Gerektiğinde oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Özlü ve güzel bir hamur elde etmek istiyorsanız hamuru bu şekilde birkaç dakika boyunca yoğurun. İyi yoğrulmuş bir hamurdan çok güzel hamur işleri elde ederiz. Ben de bu şekilde beş altı dakika kadar hamurumu pürüzsüz ve yumuşak bir kıvam alana kadar güzelce yoğurdum. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım ve yaklaşık kırk dakika kadar mayalandıracağım. Vakti olmayanlar elli dereceye ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika içerisinde mayalandırabilirler. Hamurum güzel bir şekilde mayalanmış. Hemen içerisindeki maya kokusu çıkması için şöyle bir karıştırıyorum. Sizler de bu tarifi hazırlayarak isterseniz pazar kahvaltısında ya da gün sofranızda misafirlerinize çok lezzetli pişiler ikram edebilirsiniz. Bu lezzetli ve yumuşacık pişi tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sonucu kesinlikle sizler de çok beğeneceksiniz. Hamuru un serpiştirdiğim masamın üzerine alıyorum. Güzelce sağını solunu toparladıktan sonra hamuru gelişigüzel parçalara ayırıyorum.
Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince sizlere tarifimin tüm detaylarını anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Şimdi bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hamurun kestiğim kısımlarını içeriye doğru katlayarak bezeleri avucumun içerisinde pürüzsüz olana kadar yuvarlıyorum. Bezelerimizin boyutu avucumuzun içerisini dolduracak kadar olmalı. Yaklaşık büyük boy bir mandalina büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra üzerini bir bezle örteceğim ve on dakika kadar dinlendireceğim. Bu sayede bezeler kendini bırakacak ve açma işlemimiz kolaylaşacak. Hamurlar yeteri kadar dinlendi. Hemen bir tanesini alıyorum ve açmaya başlıyorum. Altına ve üstüne çok az miktarda un serpiyorum. Hamuru parmak uçlarımla hafifçe bastırarak büyütüyorum. Açtığımız hamurun boyutunun tatlı tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır. Ben bu ölçülerde bir hamurdan tam sekiz adet pişi hazırladım. Sayı olarak kulağa az gibi gelse de bu tarif üç veya dört kişilik bir tarif oluyor. Aynı işlemi uygulayarak bezelerimin tamamını büyütüyorum. Bezelere parmak uçlarımla hafifçe bastırarak tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezelerin tamamını açtıktan sonra kurumamaları için üzerini bir bezle örteceğim. Tarifimi beğeniyorsanız yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Tarifimi beğeniyorsanız görmesini istediğiniz kişilere gönderebilir ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hamurların tamamını şekillendirdim ve üzerini kapattım. Hemen ısıttığım tavanın içerisine bir su bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Yağ iyice kızgınlaştı. Hemen üzerine ilk hamurumu ekliyorum. Hamuru sağa sola çevirerek her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi hamuru tavaya koyar koymaz hemen kabarmaya başladı. Bu şekilde pofuduk pofuduk yumuşacık pişiler elde edeceğiz. Bir tarafı pişen pişinin hemen diğer tarafını da hızlıca pişiriyorum. Pişen hamurlarımın fazla yağını çekmesi için peçete serdiğim tabağımın içerisine aldım. Hemen yağın içerisine tekrardan bir tane hamurumu daha ekledim.
Ben bu pişi tarifini hafta sonu kahvaltısında hazırlıyorum. Çocuklarımla birlikte yemelere doyamıyoruz. Gerçekten sizler de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyen değerli takipçilerim sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırlarsa çok sevinirim. Bu tarif üç veya dört kişilik bir tarif. Sizler daha kalabalık sofralar için hazırlık yapıyorsanız malzemenin ölçüsünü iki veya üç katına çıkartarak hazırlayabilirsiniz. Pişilerin tamamı artık hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar ve yumuşacık oldular. Sizler de bu tarifi deneyerek çok lezzetli ve yumuşacık pişiler elde edebilirsiniz. Hemen pişilerimi bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten pofuduk ve yumuşacık pişiler elde ettim. Hemen bir tanesini böleceğim ve sizlere yakından iç dokusunu da göstereceğim. Asla hamurlanma olmadan çok güzel bir şekilde piştiler. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.